Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocam. Bugün seninle birlikte 5. sınıf matematik dersinde doğal sayılarda sayı ve basamak değerinden bahsedeceğiz. Evet, konu anlatım ve soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz sayı ve basamak değeri. Bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere o rakamın basamak değeri denir. Bir rakamın bulunduğu basamağa bakmadan aldığı kendi değerine ise o rakamın sayı değeri diyoruz. Basamak değeri ve sayı değeri çok kolay ama bazen öğrenciler sorularda bu değerleri karıştırabiliyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bir doğal sayının basamak değeri toplamı sayının kendisine eşittir diyoruz. Yani bir doğal sayının bize basamak değerini sorarsa, toplamını sorarsa sayının kendisidir deyip sorumuzu direkt çözümüne ulaşıyoruz. Bir doğal sayıyı oluşturan tüm rakamların basamak değerlerini bulup bu değerlerin toplamı şeklinde yazılmasına ise doğal sayılarda çözümleme ya da çözümleme diyoruz. Evet, bunların hepsini ne yapacağız? Örneklerimizde göreceğiz. Şimdi burada sağda örnekle açıklamış. Ben burada açıkladığı için kendisi açıklamayacağım ama örnekler üzerinde size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi örneğimize geçelim. Aşağıda turuncu kutu içindeki sayıda turuncu renkli sayının sayı ve basamak değerlerini kutulara yazınız demiş. Şimdi burada bize 6 sayısının milyonlar basamağındaki 6 sayısının sayı değerini ve basamak değerini sormuş. Şimdi bir sayının sayı değeri dediğiniz şey o basamakta bulunan kendi değeridir. Milyonlar basamağında hangi rakamım var? 6. O zaman sayı değerini 6 diyorum. Burası gayet kolay. Bir doğal sayının basamak değeri ise sayı değeri ile burada milyonlar basamağımın sayı değeri 6 çarpı bulunduğu basamak çarpılarak bulunur. 6 sayım turuncu renkle gösterilen rakamım hangi basamakta bulunuyor? Milyonlar. Peki milyonlar basamağının değeri neydi? 1 milyondu. 1 milyonla çarptığım zaman elde ettiğim değere biz o basamağın basamak değeri diyoruz. Yani burası 6 milyon oldu. Sadece sayının hangi basamakta olduğunu bilmeniz yeterli. Geldim diğerine. 9 rakamını soruyor. Sayı değeri direkt 9 deyip geçebilirim. Sayı değeri çok kolay. Burada öğrenciler basamak değerini karıştırabiliyor. Şimdi 9 rakamı hangi basamakta bulunuyor? 100 milyonlar basamağında bulunuyor. Sayımızı 100 milyonla çarpıyoruz ve basamak değerini buluyoruz. 9'u 100 milyonla çarparsak 900 milyon olacaktır. Evet, basamak değeri de aslında kolay ama bazen öğrencilerimiz bunları karıştırabiliyorlar. Bir örnek daha yapalım.
Evet, 7 rakamını almış. Sayı değeri direkt 7 diyorum ve geçiyorum. Basamak değeri, burada hangi basamakta olduğunu bilmek önemli. Basamak isimlerini bir tekrarlayalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağı. 7 rakamı nerede yer aldı? 10 milyonlarda. Demek ki ben bunu 10 milyon ile çarpacağım. 7 sayısını 10 milyon ile çarparsak cevabımız 70 milyon olacaktır. Sayı değeri ve basamak değeri aslında bu kadar kolay. Sayı değeri için herhangi bir şey bilmeme gerek yok. Sayının basamakta bulunan kendi değeridir. Sadece basamağı sorduğu zaman hangi basamak olduğunu bilmeniz yeterli. Basamak değerinde ise sayı değeriyle, yani sayının kendi değeriyle bulunduğu basamağı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Evet, şimdi bu konuyla ilgili daha farklı örneklerimizi çözelim. Karşımıza ne tür örnekler geliyor bir bakalım. Geldim ikinci soruma. Aşağıda yeşil kutu içinde verilen sayıya göre istenilen rakamları bulunuz demiş. Sayı değeri en büyük olanı, en küçük olanı, basamak değerinin en küçük ve en büyük olanı bizden istiyor. Şimdi sayı değeri neydi? Bir basamakta bulunan sayının kendi değeridir. Peki bu kendi değeri en küçük kaç olabilir? Eğer varsa 0 olabilir. Bakıyorum 0 var mı? Var. Nerede var? Birler basamağında 0 var diyorum. Şimdi geldik en büyük değerine. Peki bir basamakta bir rakamım en fazla hangi değeri alabiliyordu? 0'dan başlayarak 9'a kadar gidiyordu. En büyük değerim 9. Bakıyorum sayımın içinde 9 var mı? Evet var. 9'u yazıyorum. 9 olmasaydı 8'e, 8 olmasaydı 7'ye, 7 olmasaydı 6'ya. Bu şekilde devam edecektim. Şimdi geldik basamak değerine. Burası önemli. Şimdi en küçük değerinde her zaman öğrenciler karıştırıyorlar. Niye karıştırıyorlar? Şimdi burada birler basamağında 0'ı vermiş. Bununla ilgili farklı örneklerim var. Karıştırdıkları noktayı orada bahsedeyim. Burada direkt söyleyerek geçelim. Basamak değeri dediğimiz şey neydi? Sayı değeriyle bulunduğu basamağın çarpımıydı. Birler basamağı için 0 ile 1'i çarptım 0. Onlar basamağı için 1 ile 10'u çarptım 10. Yüzler basamağı için 2 ile 100'ü çarptım 200. Bu şekilde devam ediyor. O zaman en küçüğüm ne olacak? Birler basamağındaki 0 sayım olacak. En büyük. En büyük de ise ne yap biliyor musun? En solda hangi basamağın bulunuyor? Burada milyonlar. O zaman direkt milyonlar de. Bundan daha büyük olamaz. 6 ile Hatta artık uzun uzun yazmama gerek yok. Sen biliyorsun. 6 ile 1 milyonu çarparsam 6 milyon cevabına ulaşırım. En büyükte sıkıntı yok. Öğrenciler bunu karıştırmıyor. Her zaman en küçüğü karıştırıyorlar. Şimdi karıştırdıkları kısmı da diğer örneğimde gösterelim. Evet, bu örneğim o karıştırdığımız kısma pek uygun bir örnek değil ama karşımıza yine o örnek çıkacak. Onunla ilgili de soru çözeceğim. Geldim sayı değerine. En küçük değerim ne? 0. 0 var mı? Yok. Bakıyorum sonra hangisi? 1. 1 var. Hangi basamakta? 10 binler basamağında bakın 1 sayım var. Bunu yazdım. En büyük neydi? 9'dan başlıyordum. 9 var mı? Evet var. 9'u yazıyorum. Birler basamağında. Eğer bana basamaklarını söylerse de yine tekrar amaçlı ben burada hatırlatmak için size basamaklarını söylüyorum. Bakın 9 rakamı da birler basamağında bulunuyor. Basamak değeri en küçük hangisiydi? Birler basamağına bakıyorum önce en küçük değerine. 9 ile 1'i çarparsam 9 olur. Niye birler basamağına bakıyorum? Çünkü sayının değerini bulurken biz sayı değeri ile neyi çarpıyoruz? Bulunduğu basamağı çarpıyoruz. Sayı değeri çarpı bulunduğu basamak. Bulunduğu basamak. Peki bulunduğu basamak en küçük olan hangisi? Birler basamağı. Çünkü bunun için 1 ile çarpıyorsun. Bunun için onlar basamağı için 10'la. Yüzler basamağı için 100 ile. Binler basamağı için 1000 ile çarpıyorsun. Sürekli artarak gidiyor. En küçük birler basamağı olduğu için basamak değeri en küçük soruluyorsa birler basamağından başlıyoruz. 9 diyoruz. En büyük ise en soldakine bak demiştim. 8 hangi basamakta bulunuyor? 100 milyonlarda. 8'i 100 milyonla çarparsan 800 milyon olacaktır. Buraya 800 milyonu yazıyorum. Evet, geçtim diğer bir kısma. Evet, karıştırdığınız kısım geldi. Sayı değeri en küçük olan hangisi? Hemen 0'ı gözüm arıyor. 0 var. 0'ı yazdım, geçtim. En büyük 9 var mı? Yok. 9'dan sonra en büyük sayım hangisi? 8. Bakın burada onlar basamağında 8 rakamı var. 8'i yazdırıp geçiyorum. Şimdi öğrencinin karıştırdığı yere geldim. Basamak değeri en küçük olan hangisi? Öğrencinin aklına hemen birler basamağı geliyor. 5 yazıyor ve hatayı yapıyor. Niye hata yaptı biliyor musun? Çünkü bakın burada milyonlar basamağında 0 sayısı var. Bu basamağın basamak değerine bakacak olursak 0 ile neyi çarpıyorum? 1 milyonu çarpıyorum. 0 ile 1 milyonu çarparsam ya da 0 ile herhangi bir Sayıyı çarparsam sonuç ne oluyor? 0 oluyor. Birler basamağının basamak değeri ne oldu? 5 oldu. Ama milyonlar basamağının basamak değeri ne oldu? 0 oldu. Evet, milyonlar basamağının basamak değerini 0 olarak bulduk. Burada 0 sayısı 5 sayısından daha küçük olduğu için ve öğrencilerin en çok karıştırdığı nokta burası. Eğer sayımızın içerisinde 0 varsa sayı değeri ve basamak değeri için söylüyorum. Bu sıfıra dikkat etmemiz gerekiyor. Burada en küçük basamak değerimiz 5 değil 0 olacaktır. Buna dikkat edelim. Sayımız kaç basamaklı olursa olsun en solda bulunan basamağımın değeri her zaman daha büyüktür. En solda burada 10 milyonlar basamağı var. 10 milyonla 1'i çarparsam basamak değerim 10 milyon olacaktır diyoruz. Basamak değerinin en büyük değerini de bu şekilde yazıyoruz. Burada sadece en küçük değerlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, sayı değeri ve basamak değeriyle ilgili farklı tür örneklerimize geçelim. Aşağıda turuncu kutu içinde verilen sayıda turuncu renkle gösterilen sayının sayı ve basamak değerleri toplamını bulunuz. Evet, 685 milyon 210 bin 321 sayısının milyonlar bölüğünde bulunan sayıların sayı değerleri ve basamak değerleri toplamını sormuş. Sayı değerleri toplamı gayet kolay. Milyonlar basamağında 5 rakamı var, artı 10 milyonlarda 8 rakam var, artı 100 milyonlarda 6 rakam var. Bunların toplamı 19. Sayı değerleri toplamını bu şekilde buluyoruz. Basamak değerleri toplamında ise milyonlar basamağında 5 var. Bunun toplamı 5 milyon. Evet, sonra 10 milyonlar basamağında 8 var. Basamak değeri 80 milyon. Ve 100 milyonlarda ise 6 rakamı var. Basamak değeri 600 milyon. Bunların toplayacağız. Buralar 0 olacak. Evet, milyonlar basamağında 5, 10 milyonlarda 8 ve 100 milyonlarda da 6 rakamı var. Basamak değerleri toplamı 685 milyon oldu. Şimdi bakın, burada size güzel bir yol göstereceğim. Basamak değerleri toplamını soruyorsa hangi basamak olduğu bizim için önemli değil. Diyelim ki 5 rakamı için sordu. Şunlar yok diyelim. Bak, bunun dışında kalan basamakların hepsine 0 yaz. Basamak değerleri toplamı 10'a eşit olacaktır. Hemen pekiştirelim. Sildim.
Bana hangisini soruyor? 685'i soruyor. 685 dışındaki bütün basamakların yerine 0'ı yaz. Basamak değerleri toplamı 10'a eşit olacaktır. Bak sayıların birbirlerine eşit oldu. Şimdi bak bununla ilgili bir örnek daha yapalım. Hemen pekiştirelim. Sayı değerleri toplamı. Sayı değerleri toplamı gayet kolay. Turuncu renkle belirtilen sayıların rakamları topluyorum. 3 artı 0 artı 2'den burası 5 oldu. Basamak değerleri toplamı. Turuncu renkli dışında sormuş olduğu basamak değerleri dışında yerlere 0 yazıyorum. 0'ı yazdım. 7'yi de 0 yaptım. Bu sol tarafta bulunan sıfırın herhangi bir değeri yok. Sayımı yazdım 302. Geriye kalan sayılarımın yerine 0'ı yazdım. Demek ki basamak değerleri toplamı 302.000 olacak. Bu kadar kolay. Geçtim. 92 milyon 421 bin 563 sayısında 92 sayısının basamak değerleri toplamı ve sayı değerleri toplamını soruyor. Sayı değerleri toplamı 9 artı 2'den 11 oldu. Burası kolay. Basamak değerleri yerine 92'yi yazdıktan sonra 92'yi sorduğu sayılarım dışındaki yerlere 0'ı yazıyorum. Burası da ne oldu? 92 milyon oldu. Bu şekilde uzun uzun toplama işlemi yapmıyoruz. Burası da anlaşıldıysa bu konuyla ilgili daha farklı örneklerime bir bakalım. Aşağıda verilen sayıları cevaplayınız. 762 milyon 521 bin 890 sayısında tekrar eden rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi bak basamak değerleri toplamından bahsediyorsa az önce bununla ilgili soru çözmüştüm. Şimdi gel. Tekrar eden rakam. Bakıyorum hangi rakam tekrar ediyor? 2 rakamı. Bakın milyonlar basamağında da var. 10 binler basamağında da var. Basamak değerleri toplamında ben ne demiştim? Bu sormuş olduğu rakamlar dışında her rakamın yerine 0 yaz. 7 ile 6 yerine 0 yazdın. Zaten sayımın sonunda bulunan sıfırların herhangi bir değeri yoktu. 2'yi yazdım. 5 sayısının yerine 0 yazdım. 2 sayısını yazdım. 0, 0, 0, 0. 2 milyon 20 bin oldu. Basamak değerleri toplamı. Bu kadar kolay. Geçtim. Sayısındaki rakamların sayı değerleri toplamı 30 olduğuna göre üçgen sayısının sayı değerleri kaçtır? Sayı değerleri toplamı neydi? Basamakta bulunan sayının kendi değeriydi. Yani 9 artı 8 artı üçgen artı 5 artı 3 artı 2 artı 0 artı 1. Bunların toplamı 30'a eşitmiş. Şimdi şu bilmediğim yüz binler basamağındaki bilmediğim sayı dışındaki sayılarımı bir toplayalım. 9 ile 8'i topladım 17. Üzerine 5 ekledim 22. 3 ekledim 25. 2 ekledim 27. 1 daha 28. 0 toplama işlemine etki etmiyordu. 28 oldu. Peki 30 olması için bu üçgenin ne olması lazım? 2 olması gerekiyor. Yani üçgenle ifade ettiğim rakamım neymiş? 2'ymiş. Bana da onu soruyor.
Üçgen yerine 2'yi yazıyoruz. Evet, bir sonraki örneğimle devam edelim. 23.685.241 sayısında binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı milyonlar bölüğündeki sayıdan kaç eksiktir diye sormuş. Şimdi binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamına bakalım. Sağdan başlayarak üçerli gruplara bölük diyordum. Sağdan ilk 3 bölüğüm birler bölüğü. Bundan sonraki 3 rakamın binler bölüğü ve geriye kalan bölüğüm ise milyonlar bölüğü. Binler bölüğündeki sayım 685. Sayı değerleri toplamı ne olacak? 6 artı 8 artı 5'ten 19 olacak. 6 ile 8'i topladık 14, 5 daha eklersem 19 oldu. Milyonlar bölüğündeki sayıdan kaç eksiktir? Milyonlar bölüğünde hangi sayım var? 23. 23 sayısından kaç eksiktir dediği için çıkartacağım. 3'ten 9 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 13'ten 9 çıkarsa 4 kalır. 1'den 1 çıkarsa da 0 kalır. Milyonlar bölüğündeki sayıdan 4 eksiktir diyoruz. Evet, bir sonraki örneğime geçelim. 7.253.416 sayısında 7'nin sayı değeri 1 arttırılır. 2'nin sayı değeri 6 arttırılırsa yeni oluşan sayının değeri ilk sayıya göre kaç artar demiş. Şimdi bu artar ve azalır sorularında her zaman aynı şeyi yapıyorum. 7 sayısının sayı değeri 1 arttırılırsa, yani 7 sayısı 8 olursa, buraya 8 yazdım. Artık 7 sayısı 8 oldu. Daha sonra 2 sayısının değeri ne yapılıyor? 6 arttırılıyor. 2'yi 6 arttırırsam burası da 8 olur. 8 yazdık. Sonra geriye kalan rakamlarda herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sayımın kaç arttığını bana soruyor. Bunu iki farklı şekilde yapabilirsin. Birincisi, ilk olan sayımı çıkartarak bir sonuç elde edebilirsin. Bu uzun yol. Çıkartalım. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. 5'ten 5 çıktı 0. 8'den 2 çıktı 6. 8'den 7 çıktı 1. Cevabım 1.600.000 artar. Sayımın değeri bu kadar arttı. Peki nasıl yapabiliriz? Şimdi burada şunu kullanacağız. 7'nin sayı değerini 1 arttırıyorsa 7 hangi basamakta bulunuyor? Milyonlar basamağında. 7'nin basamak değeri neydi öncesinde? 7 milyondu. Bunu eğer ben 8 yaparsam ne olur? 8 milyon olur. Yani sayımın değeri ne oldu? 1 milyon artmış oldu. Şimdi tabii ki böyle her seferinde uzun uzun yapmayacaksın. Nasıl yapacaksın? Bunu kaç arttırıyorsun ya da kaç azaltıyorsun? 1 arttırdın ya da 1 azalttın. Orası hiç önemli değil.
1 arttırırsam hangi basamağı arttırdım? Milyonlar. 1 milyonu çarptın. Ben burada uzun uzun yapıyorum. Aslında sen 1 ile 1 milyonu çarptığında 1 milyon olduğunu biliyorsun. Sayım 1 milyon arttı. Bunu yazdım. 2'nin sayı değeri 6 artarsa demiş. 2 hangi basamakta bulunuyor? 100 binler. 6 arttırırsam 100 binler basamağını sayım kaç artmış oldu? 6 ile 100 bini çarparsam 600 bin artmış oldu. Buraya da 600 bin yazdım. Sonra sayılarımı topladığım zaman yine karşıma 1 milyon 600 bin sonucu çıkıyor. Bu kadar kolay. Bence şu ikinci yolu kullanırsanız daha kolay olur. Burası da birinci yol diyelim. Mesela deseydi ki hiç fark etmiyor. Binler basamağındaki rakamı 2 azaltın. O zaman 2 yazdın. 2 çarpı binler basamağın değeri neydi? 1000'di. O zaman sayım 2000 azalır diyorum. Evet, bu şekilde düşünüyoruz. Hangi basamağa göre diyorsa onu azalttığınız miktarla basamağın bulunduğu değeri çarparak buluyoruz. Artarsa artar diyoruz, azalırsa azalır diyoruz. Dersimizin başında çözümlemeden bahsetmiştik. Şimdi çözümlemeyi bir örnek üzerinde göstereyim. Gayet kolay bir kısım. Soruyu çözmeden önce beyaz bir tahta açmak istiyorum. Çözümlemenin ne olduğunu burada bir konuşalım. Şimdi hatta çözümlemeyi daha iyi anlayabilmek için şuradaki örnekten inceleyelim. Şimdi bakın 62.305 sayısını vermiş. Şimdi bunu çözümlerken bakın şurada ben sizin için çözümleyeceğim. Basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazıyoruz. Yani nasıl? Şimdi diyelim ki 6 rakamıyla başladım. 6 rakamının basamak değeri ne olacak? 10 binler basamağı olduğu için 6 ile 10.000'i çarparsam 60.000 oldu. Burası 60.000. Artı 2 rakamı binler basamağı olduğu için 2 ile 1000'i çarptım 2000. Artı 3 yüzler basamağı olduğu için 3 ile 100'ü çarptım 300. 0 onlar basamağı olduğu için 0 ile 10'u çarptım 0. Ve 5. 5 ile 1'i çarptım 5. Aslında 0 yazılmaz. Bu sayı eğer yazılmıyorsa demek ki o sayının bulunduğu basamaktaki rakamı 0'dır denir. Burada ben konu anlatmak için 0'ı yazdım. Aslında normalde 0 yazılmaz. Bakın burada örnekte incelediğiniz zaman 0 rakamı yok. Bunu bu şekilde yazabilirsin. Ya da az önce 6 ile neyi çarpmıştık? 10.000'i çarpmıştık. Buraya 10.000 yazılır. Artı 2 ile 1000'i çarpmıştık. 2 çarpı 1000 yazılabilir. Artı 3 ile 100 çarpmıştık. Onlar basamağı 0 olduğu için çarpmıyoruz. 5 çarpı 1 diyoruz. Bu şekilde de yazabilirsin. Ya da 6 10 binlik, pardon hemen düzeltelim. Binlik artı 2 binlik artı 3 yüzlük, 0 yazmıyorum. 0 olduğunu biliyorum ve 5 tane de birlik şeklinde yazabilirim. Çözümlemeyi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi örneğimize bir bakalım. Evet, örneğimizde şekilde çözümlenen sayının binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır? Çözümlenmiş hali verilmişse basamakları atlamadan sırasıyla gitmeniz gerekiyor. Sorularda genellikle büyükten küçüğe doğru basamaklar çözümlenir. Burada bakıyorum 1 milyon ile çarpmış. O zaman 1 milyon basamağına 6'yı yazıyorum. Ben 1 milyondan sonraki basamağımın 100 bin olduğunu biliyorum. Bakıyorum sayımı 100 binle çarpmış 7. Buraya 7 yazdım. 100 binlerden sonra 10 binlerin geldiğini biliyorum. Ama bak burada dikkat et, sayını binle çarpmış. 10 binle çarpmamış. Demek ki 10 binler basamağında 0 var ki 0 ile 10 bini çarptığım zaman 0 olsun. Sonra binlere geldim. Binlerle çarpmış. Neyi çarpmış? 8'i. Buraya 8 yazıyorum. Binlerden sonra yüzler basamağı var. Peki burada yüzle ilgili bir şey çarpmış mı? Çarpmamış. Buraya 0'ı yazdın. Sonra onlar basamağı var. Onunla ilgili bir şey var mı? O da yok. Buraya 0 yazdık. Birler basamağını neyle çarpmış? 6 ile. O zaman birler basamağına 6 sayısını, rakamını yazıyorum. Bana neyi sormuştu? Binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı. Binler bölüğü neresi? Şurası. Bunların sayı değerleri toplamına bakalım. 7 artı 0 artı 8'den cevabımız 15 olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, doğal sayılarda sayı ve basamak değerinden bahsettik. Konu anlatımın kısmında, son kısmında ise çözümlemeden bahsettik. Tabi bunlarla ilgili daha fazla soru çözüm videoları gelecek. Konu anlatım videomuzu burada tamamlayalım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.